Çıkışımız devam ediyor. Şu an baktığımızda geçen hafta söylemiştim. Son 4 maç çok böyle kritik bir haftalar. 4 maçta geleceğimiz nokta bizi çok önemli bir yere getirecekti. İlk aşamasını geçtik. Yani iç sahada kazandığımız Denizlispor maçı gerçekten hem skor anlamında, oyun anlamında ve ligde geldiğimiz konum anlamında çok değerliydi. Şimdi tabii ki son 3 maç var. Bunları da aynı hedef doğrultusunda oynamamız gerekiyor. Ki her şeyin lehimize dönmesi için. Şu an çıkışımız devam ediyor. Özellikle saha içerisindeki organizasyonlarımız bizi yukarıya doğru taşıdı. Ama yani 2 gün sonra oynayacağımız maç da çok değerli, çok önemli. Onu da kazanmak zorundayız. Lig çok zor bir lig. Yani oynamadan, mücadele etmeden, saha içerisinde organize olmadan kazanılmıyor. Biz de bunu başarıyoruz. Şu an zaten her şey iyi gidiyor.
Hocam liderle geldiğinizde 7. sıradaydı takım. Şu anda 2. sırada. Liderle bir maç eksi olmasına rağmen 10 puan farkı var. Genelde nasıl bir düşünüyorsunuz ligi?
Lig şimdi baktığınızda tabii ki bir puan avantajıyla Eyüpspor önde görünüyor. Ama biz de kendimizin ne yapacağı çok değerli ve önemli. Biz kendi istikrarımızı devam ettirmek, kazanarak devam etmek, süreci tabii ki kaybetmemek değerli ve önemli ama kazanarak da gittiğin takdirde 2-3 hafta, 4 hafta sonra her şey farklı boyut alabilir. Ama biz önce kazanıp ondan sonraki sürece bakmamız gerekiyor ki biz kazandığımız Denizlispor maçından sonra da bütün baktığınızda rakipler puan kaybeden oldu. Herkese şunu söylemiştim. Yani biz kazanalım. Diğer rakiplerin ne yapacağı çok önemli değil. Biz önemli olan bizi kazanalım. Kazandıktan sonra bunu çok güzel değerlendirebiliyoruz. Son 3 maç içinde planımız tabii ki 9 puanla ayrılmak. Bu bizi zaten ilk yarı bittiğinde de baktığınızda çok güzel bir yerde tutacaktır zaten.
Dinamik olsun, dinamik olsun. Haydi bakalım. Diğer taraftan yapıyoruz.
Kaldı kal.
Her zaman yaptığımız kanat organizasyonu gibi yapacağız. Buraya defans yapmaya gidecek olanları sayıyorum. Yusuf, Zeki Şener, Enes, Leo, Ali.
2. Burada yalnız. Şunu da istiyoruz. Geldi.